İddaa Gazetesi kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar on Eylül e, Perşembe günü için bültenden belirlediğim maçların yorumlarını yapacağım. Şimdi burada gördüğünüz üzere altı tane maç var. Bu altı maçı yorumlayacağım size. Ona göre e, kupon oluşturacağım, vereceğim. E, şimdi ilk maçım Göteborg Hammarby maçı. Arkadaşlar şöyle kendi aralarındaki maçlar, son rakipleriyle oynadıkları maçlar, gördüğünüz gibi e, gollerle geçmiş maçlar yaşanmış. Ben bu maçla ilgili iki buçuk üst düşünüyorum. bir altmış oranı var. Saat yirmide e, İsveç Ligi'nden Göteborg Hammarby maçı. Yorumlarda arkadaş, bazı arkadaşlar bana saati ve ligi de söylememi rica ettiler. Unutmadan onu da söylemiş olayım bu şekilde. Saat yirmi Göteborg Hammarby, iki buçuk üst, oran bir altmış. İkinci maçım yine İsveç Ligi'nden, o da saat yirmide başlıyor. Örebro Malmö maçı arkadaşlar. O maçla ilgili de kendi aralarında oynadıkları maçlarda gayet güzel, gollü, rakipleriyle oynadıkları maçlar keza aynı şekilde. Ben bu maçla ilgili karşılıklı gol var diyorum. Örebro Malmö maçı karşılıklı gol var. Oranı bir altmış. Şimdi bu altı maç içerisinden arkadaşlar altısının da yorumunu bitirdikten sonra dört maç daha yorumlayacağım sizlere. Ee, bu maçın, bu maçların içinden siz istediğiniz maçları alabilirsiniz. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Benim size vereceğim üç ya da dört maçlı bir kombine kuponum olacak. Artık siz o şekilde değerlendirirsiniz veya e, diğer maçlardan eklersiniz, çıkartırsınız, bir şeyler yapabilirsiniz. Onlar size kalmış. E, ben on Eylül için bu altı maçı belirledim. Şimdi üçüncü maç gece sabaha karşı saat beşte başlıyor Amerika Ligi. Seattle, e, öbürünün ismini çok okuyamayacağım. Earth Quest Kes diye bir şey. Seattle e, kendi evinde normal şartlarda çok iyi bir takım arkadaşlar. Öbür rakibi yani çok gol yiyip e, çok gol yiyen bir takım. Gol de atıyor, gol de yiyor. Fazla aşırı gol yiyor. Hatta şöyle puan durumunu gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Seattle ikinci sırada.
Major Lig ikide on iki gol atıp yedi gol yemiş. E, rakibi son sırada sekiz gol atıp on altı gol yemiş. beş maçta bu da. beş maçta on altı gol, bayağı iyi gol yemiş. Ben bu maçla ilgili arkadaşlar üç buçuk üst düşünüyorum. iki sıfır beşten. Ama e, diyorsanız ki garanti olsun, hani üç buçuk üst riskli olabilir. Oran çok güzel ama iki buçuk üst makuldür diyebilirsiniz. iki buçuk üst ve üç buçuk üst düşünüyorum ben bunlara. iki buçuk üst bir kırk beş, üç buçuk üst iki sıfır beş oranı var. Dördüncü maçım saat on üçte, öğlen birde başlayacak. Çin Ligi Beijing e, Tianjin Teda maçı. Şöyle bakalım onlara da görün siz de. Rakipleriyle oynadıkları son maçlarda e, özellikle ev sahibinin maçları çok gollü geçiyor. Ben bu maçla ilgili karşılıklı gol var dedim. E, bir altmış oranı var arkadaşlar. Beijing Guoan e, Tianjin Teda maçı. Çin Ligi'nden on üçte başlayacak. Öğlen on üçte karşılıklı gol var. bir altmış. Beşinci maçım Hobro Viborg maçı. Saat yirmide başlayacak. Danimarka birinci Lig. Bu maçın da şöyle baktığımız zaman, yani Danimarka Ligi zaten bildiğiniz üzere genelde herkes bilir, takip edenler, çok gollü geçen e, bir ligdir aslen. Bazen çok kısır maçlar olabiliyor ama o da e, nadir oluyor genel anlamda. Şöyle görüyorsunuz rakipleriyle oynadıkları son maçlarda da ne durumda olduklarını. Ben bu maçla ilgili e, iki buçuk üst bir altmış yedi orandan ve e, karşılıklı gol de olur diyorum bir elli beş orandan. E, vereceğim kuponlarda hani bu maçı veririm vermem e, göreceksiniz zaten. Son maçı da yorumladıktan sonra. E, yani hem iki buçuk üst olabilir hem K G olabilir diyoruz. iki buçuk üstün oranı bir altmış yedi Hobro Viborg maçı için, K G'nin oranı bir elli beş.
Altıncı ve son maçımız arkadaşlar Polonya Ligi'nden saat yirmi bir otuzda başlayacak. Chorowski e, Widzew Łódź maçı. üç maç yapmışlar bugüne kadar. E, iki tanesi gayet çok eski. Bir tanesi geçen sene yapılmış. Gollü geçen maçlar. Rakipleriyle oynadıkları maçlar da bu şekilde. Galibiyetleri var, mağlubiyetleri var. Ev sahibinin arada bir tane beraberliği var. Şöyle puan durumuna da isterseniz görün. Yani Corby bir maç yapmış. Onda da berabere kalmış. bir bir bitmiş. Widzew Łódź o dört bir yenilmiş ilk maçında. Bu ikinci maçları. Ben bu maçta arkadaşlar iki buçuk üst diyorum. Oranı bir yetmiş beş. bir yetmiş beşten iki buçuk üst. yirmi bir otuzda başlayacak. Corby Widzew Łódź maçı Polonya birinci Ligi'nden. Şimdi arkadaşlar altı maçın yorumu bu şekilde. Ne dedik? Tekrar geçelim isterseniz. Göteborg Hammarby iki buçuk üç dedik. bir altmış oran. Örebro Malmö K G var dedik. bir altmış oran. Seattle e, rakibinin adı çok karışık. Kusura bakmayın. iki buçuk üst ve üç buçuk üst dedik. iki buçuk bir kırk beş, üç buçukta iki sıfır beş. E, Beijing Guoan Tianjin Teda maçına K G var dedik. bir altmış oran. Hobro Viborg iki buçuk üst ve K G var dedik. E, iki buçuk üst bir altmış yedi, K G var bir elli beş. Corby e, Widzew Łódź maçına da iki buçuk üst dedik. bir yetmiş beş oranı var. Şimdi bu altı maç içerisinden ben size üçlü bir kombine vereceğim. Yani dörtlü yapsam mı diye de düşündüm aslında ama üçlü daha makul olacaktır. Şu şekilde diyelim. En güvendiğim üç maç arkadaşlar. Göteborg Hammarby bir altmış orandan iki buçuk üst. Ee, Corby Widzew Lodz bir yetmiş beşten iki buçuk üst ve Hobro Viborg bir altmış yediden iki buçuk üst. Toplam oran arkadaşlar dört altmış yedi, dört altmış, yani dört altmış beş, dört yetmiş seviyesinde. Bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. Bu üç maç içerisinden benim en güvendiğim maç Göteborg Hammarby maçı bir altmış oran. Yani o şey, onu da belirtmek istiyorum özellikle. Yani bu altı maçtan ne şekilde bir kupon yaparsam yapayım Göteborg Hammarby maçını iki buçuk üst bir altmış orandan muhakkak koyarım. Üçlü yaparım, dörtlü yaparım, kuponları değiştirebilirim ama Göteborg Hammarby maçı muhakkak olacaktır. Ee, bu maçlar içerisinden istediğiniz gibi, dediğim gibi siz istediğinizi de alabilirsiniz. Kuponu değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi bir kupon oluşturabilirsiniz. Size kalmış. Veya hiçbiri kafanıza yatmaz. Hiçbirini oynamayabilirsiniz. O da size kalmış. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Bol kazançlarımız olsun.